Allah Allah.
Neyi ihmal etme dedi Ahmet Hoca?
Fizyoterapi. Ama sayende yalan oldu Seyrancığım.
Ne diyorsun ya?
Seyran sen ne ayarsız bir şey çıktın Allah aşkına ya. Ne yaptın kadına, ne dedin içeride?
Hiçbir şey yapmadım.
Belli. Belli hiçbir şey yapmamışsın.
Bilip bilmeden niye konuşuyorsun Ferit ya? Hiçbir şey yapmadım diyorum sana. Kadını görmedin mi ayrıca ya? Burnu yere düşse eğilip almaz. Antipatik şey. Sanki bana dünyaları kurtarıyor.
O antipatik şey dediğin kadın Ahmet Hoca'ya göre kolumu tek iyi edecek şey. Öyleymiş. Ne yapacağız?
Antipatik ama.
Nesi antipatik ya? Kapı dinlemek ne demek ben anlamıyorum Seyran ya. Kız sana ne yapıyorsun demiş. Antipatiklik mi bu?
Ya kadına diyorum ki kocam içeride merak ediyorum diyorum. Gelmiş bana demek kocanız içeride olmanızı istemiyor falan filan diyor saçma sapan ya.
E ne var bunda? Haklı kadın doğru demiş.
Ya kocamı merak ediyorum diyorum Ferit'ciğim. Kocam içerideki diyorum. Anlayış gösterebilirdi değil mi?
Yani anlayış göstermek zorunda değil Seyran. Ya Allah aşkına çok normal bir şey yapıyormuşsun gibi bir de kendini savunma bana ya.
Ay bir tek zaten benim yaptıklarım anormal. Senin yaptıkların çok normal Ferit ya.
Hayır sen şimdi niye bu kadar tepki veriyorsun? Ben gerçekten anlamıyorum. Ne oldu? Sen bu kızı kıskandın mı bana masaj yapacak diye?
Ne?
Ne? E kıskanmışsın işte belli. Bu yaptığının başka bir açıklaması yok Seyran.
Ben mi kıskanacağım Ferit? Neyini kıskanacakmışım pardon? Manyak manyak konuşma bana ya.
İnsanları nasıl rahatlatıyorsa artık hocam. Ne bu Seyran? Ne demek bu?
Ne? Yalan mı Ferit? Allah Allah. Kadını görmedin mi? Gerilim hattı gibi. Ayrıca kıskanmak benim değil, senin huyun Ferit'ciğim.
Neyse ne Seyran. Bizim bu kadına ihtiyacımız var. Ahmet Hoca'yı duydun. Kolumu tek iyi edecek şey oymuş. Ne yapalım yani?
Allah Allah. E tamam, o kadın yok artık hayatımızda Ferit'ciğim. Yani başka birini arayacağız. Yani insanların kolunu bir tek o kadın iyi etmiyor herhalde değil mi? Allah Allah. Büyücü mü bu kadın ya? Tövbe bismillah.
Vallahi Ahmet Hoca iyi diyorsa büyücü bile olabilir Seyran. Sen abi ara gelsin hemen. Ben şu büyücüyü ikna etmeye gideceğim.
Neyi ikna etmeye gidiyorsun Ferit? Ya Ferit ne halin varsa gör ya. Antipatik şey.
Ya kusura bakmayın. Ben de anlamadım ne olduğunu. Eşim adına gerçekten çok özür dilerim sizden.
Rica ederim, iyi günler.
Bir dakika. Bir dakika konuşabilir miyiz? Bir saniye.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Bakın, kolum gerçekten çok kötü. Ahmet Hoca şiddetle sizi önerdi. Sadece Talih'i iyileştirebilir dedi.
Maalesef. Söylediğim gibi programım çok dolu.
Okey. Ben sizi anladım. Siz Seyran'a kızdınız. Haklısınız da. Ama bakın gerçekten benim buna ihtiyacım var. Ben böyle yaşayamam. Yani kimseye çaktırmamaya da çalışıyorum ama çok zorlanıyorum gerçekten. Rica ediyorum. Söylediğiniz her kuralı da uyacağım. Söz veriyorum size.
Yok tabii ben anlıyorum sizi, eminim öyledir. Ama bizim sizle çalışmamız pek mümkün görünmüyor.
Bakın lütfen. Benim gibi biri için bunları anlatıyor olmak gerçekten çok zor. Ama yaşadıklarım hiç kolay değil. Ben abimi çok yakın zaman önce kaybettim. Zaten son zamanlarda yaşadıklarımı Ahmet Hoca anlatmıştır size. Neyse, gerçekten buna çok ihtiyacım var. Gerçekten. Sizi rahatsız edecek bir şey yaparsam anında kovun beni. Bir an bile durmam orada, yemin ederim. Direkt çıkarım. Söz veriyorum, ne olur. Ha?
Tek bir seansa bile 5 dakika geç kalırsam bırakırım.
Söz.
Trafik vardı, yetişemedim, gelemedim, bırakırım.
Söz.
Gün değiştirmek, saat değiştirmek, bunları duymayacağım, yok. Duyarsam bırakırım.
Tamam be. Söz.
Peki, bir deneyelim o zaman. Detayları telefonda konuşuruz.
Okey. Buyurun. Bu arada Talih bırakır diye kaydedeceğim senin telefonumu, haberin olsun. Talih bırakır. Vallahi bırakır.